Üf. Yaramaz çocuklar. Efendim lan? Ne oldu ki? Ya zombi salgını falan başladı diyorlar. Bakalım mı acaba yalan mı ya? Bilmiyorum ki. Kaçak haber mi yaptılar acaba? Vallahi ben de bilmiyorum. Siz Pumpkinistan'da ne yapıyorsunuz vallahi? He öylesine geldik ya, ne bileyim. Sizin Nokia robotu var, onu niye getirmediniz şimdi bir şey olur falan diye. He ne bileyim ya, şarj oluyordu en son. He tamam. Gel şöyle gidelim ya. Hem marketten bana bir şey alır mısın? Ne alayım lan? Hanginin ismi Mahmut'tu lan? Ve diğerinin ismi neydi? Ee, birimizin ismi Mahmut, diğerinin ismi yok. Hangi? Ben bilmiyorum, isim, isimlerimizi unuttuk. Birbirimize kardeş diye diye unuttuk. Gerçi ismimiz Mahmut muydu ya, o da doğru. Neyse hadi gelin. Benim silahlar nerede? He şey e, cebimde. Önce biraz sığdırdın. Boş ver sen. Tövbe estağfurullah. Lan takla niye atıyorsun? Ben atarım, sıkıldım. Adam sıkılınca takla atıyor. E, ben o zaman sıkılınca uçan tekme atarım. What ya? Allah. Yere düştüm. Ya kardeşim doğru düzgün dur ya. Tamam ya. Sen niye durmuyorsun? O da doğru. Aa, totumu kırdım. Popomu... Ee, Belonistan ne taraftaydı? Göstereyim gel kardeşim gel. Her taraftaydı? Sen bir gel gel gel. Lan yürü git lan. Puh. Aa! Sen bizim ağzını. Ay! Yürü git lan. Oh. Oh geberdi herhalde. Abi ayıp oluyor. Beni ikide bir dövüyorsunuz ya. Ayıp oluyor ama. Gel lan buraya. Aa! Ama çocuklar iyi misiniz? Iıı! Ya nereye fırlattım? Ragen var mı kardeşim? Var kardeşim var. Al Ragen. Ee, Ragen kafam kadar. Ee, uy. Uy. Tamamdır. Bir dakika lan. Lan! Aa! Neyse. Esnek bacaklı olduk artık. <coughs> Harbiden. Aa! Ah! Az önce zombiler... Neden zombi vardı? Herhalde gerçek. Yandık! Kardeşim silahlar sendeydi. Yok sendeydi. He dur bekle çıkartayım. Kardeşim tamamdır hadi.
Silahlarımızı aldık. Kuşandık ve gidiyoruz. En, en önde ben olacağım. Aaaa! Bir de bir yerde oyun bozuldu. Anam tamamdır. Vaa, sizi öldüreceğim lan. İnşallah yine bozulmam ya. Pantis abi efendim. Niye senin ismin Pantis? Anam öyle koymuş. Evet tamam. En önde ben olacağım oğlum hadi. Ya ben olacağım. Ben olacağım. Neyse tamam. Arkayı korum o zaman. İn lan bacağımdan. Tamam ya. Kızma lan. Kızma lan. Tamam ya. Hmm. Ta diğer zombi birazcık fazla mı uzakta? Onu vuracağım. Nasıl vuracağım lan? Kaç kilometre ileriden? Vurarım ben. Hı, salladım da inşallah vurmuşumdur.
Eee. Bacağımda vurdun. Gel buraya. Ee.
He, bu zombi herhalde ses sanatçısı.
Evet.
Tövbe estağfurullah. Kardeşim ses, ses montajlarken kendini ses montajı gibi mi görüyorsun?
Evet.
Aa, ıy, ağza bak. Bir git lan. Bir git lan. Ah! Kanına tüküreyim. Kapkara kan ya. Böyle kusacağım artık. <coughs> E, polisler niye yok? Harbiden ya. Polisler niye yok? Ha harbiden ya. Papam mısınız siz? Ya. Sizin anneniz nerede bakalım? Siz hep böyle dolaşıyorsunuz. He evet. Ananız nerede? O vallahi biz de bilmiyoruz. En son başkan olduğumuz zaman da bizi görmüştü. Hastanede olmuştuk. Bizim yanımıza gelmişti. Bize gurur şey mi yapıyordu ya da azarlıyor muydu hatırlamıyorum. Vallahi onu da ben bilmiyorum. E siz başkandınız. Sizin askerler neden bir şey yapmıyor? O da doğru. Lan niye harbiden bir şey yapmıyor lan? Tövbe estağfurullah. Deniz Bey'i öldürmüş müydük ya? Hatırlamıyorum ki Deniz Bey en son yüzümüzü osurmuştu. Harbiden lan bizim filme, filmde de zaten ölmüştü de gerçekten oldu ben de bilmiyorum harbiden. Vay. Eee.
Eh bizi ta kaç kilometre ileriden vurdu kardeşim ya.
Harbiden oğlum o, o nasıl bir vurma şekli? Tövbe, biz gidelim ya. Adamın oyununu kastırıyoruz. Lan nasıl vurdunuz? Keskin nişancı mısın sen? Evet, evet. Kim vurdu? Ben vurdum. Ben vurdum. <coughs> Allah belanı vereceğim ben. Ben vurdum hocam. Tamam. Neyse hadi neyse işte.
Watcha! Watcha! Ee, ee, gelmedi mi kardeşim? Yok. Nasıl yok lan? Pantis abi sende var mı? Silah düşmesin önünden. Önemli silah. Bakalım ayağımız kırılmış mı? Kırılmamış. Heh. Benimki kırılmış mı? Kırılmamış. <coughs> Tamamdır. Başka zombi görünmüyor. Tamam bak ona orada bir şey geliyor. Harbiden lan. Allah! Lan bu ne? Tövbe estağfurullah. Anılma be. Harbiden anılma lan. Nasıl bir anılma? Gel lan. Totoş. Totoşko gel lan. Bana vurdu. Pantis abi yardım etsene buna. Buna ayağına silahla sıktık, bir şey olmadı. Ya silah ayağını çünkü sıktı. Ya beli mi kırdın? He neyse bir sonra basarız şimdi. Gel lan. Eee sen pislik cüce. <gasps> Bir şey yapamadın ki. Bir şey yapamadın ki. Püh. Niye tükürüyorsun lan? Gel lan seni döveceğim. Mal zombi. Aaaa! Bacağımı koparma, ayıp oluyor ama. Evleyelim hadi. Evet. Aa! Uçan tekme atın şuna. Ataklandır şunu Fizik. Geliyorum lan. Watch out! Allah silahla vurduk. Neyse. Eh. Yürü git lan sen de. Kardeşim. Buraya mi istiyorsun? Evet. Wow! Komikler var mı? Yok. Ya. Ay geber lan artık, biraz çürüyüp gebereceğim. Anam tamamdır. Al bakalım. Ah, totoma geliyor daha da. Bas lan şunu. Wow! Artık ben süper güçlüyüm. Ya silahımı istiyorum. Bana dragon var. Ya yanlış. Ben yanlışlıkla niye elimi aldım? Ama benim kırıklıymış. Ne? Bırakamıyorum. He. Ne?
Hmm, niye alamıyorum lan ben bunu? Ee. Çek, çek lan şu ayağını falan. Lan niye alamıyorum? Hıh. Aa! Anam tamam aldım. Vaa, herkesi yok edeceğiz. E ne oldu şimdi? Yani zombilerin patronunu öldürdük. Ee, o da olabilir evet. Harbiden de. E o zaman bitti mi? Ee, bilmiyorum. İstersen bizim eve geçecek. Bilmiyorum. İzlemekte bir yemek yer miyiz? E, yemek yok. Seni öldürürüm bak. Aç mı kalacağız lan? Evet tamam ya. Bir şey, bir şey yapmadık ya. Tamam ya. Düdük! Tamam ya vurma. Sen niye ölmüyorsun? Orasını sen boş ver. Ne istiyorsun hem yemek olarak? Belki restorana gideriz. Döner. Lahmacun. Her şeyden. Vah! Ya vurma sen de bir artık. Mermini bak boş harcama, sonra mermi istiyor benden. Tamam ya. Bak Nokia'yı salarım üstüne. Salma salma geberirim. <coughs> Nasıl gebereceğiz? Zaten dev gibi atom bombasının kafanda patlattılar beni. Ya ne zaman oldu ya? Önce, önceki videoda. Hey, duyuyor musun beni? He. Um, evet önceki videoda. Boş ver sen. Hani eski ya sadece. <coughs> Tamam. Restorana gidelim o zaman. Uy. Arkadaşlar bu arada telefon donuyor da bazen dedi. Şikayet etmeyin. Telefon Bey düzelir misiniz? Telefon Bey. Telefon Bey. Arkadaşlar bazen de böyle sıkıntılı şey, sıkıntılı şeyler, sıkıntılı şeyler olabilir. Sıkıntılı şeyler olabilir. Evet böyle sıkıntılı şeyler olabilir yani. Bak ağza. Neyse arkadaşlar bu da videonun sonuna geliyoruz. Tabii videoyu bitirebilirsem. Valla abinin telefon dondu. Karakter. Abi. Neyse arkadaşlar. Bu arada elmas çocukları Stonks abi de aldım. İzin alarak. Abi like. Bu kanal değil bu arada. Niye lan bu arada atsın? Yok atmasın. Neyse. Like. Aha. Gitmesin. Evet arkadaşlar görüşürüz. Zaten iki dakikadır telefonu kapatdım. Ay, telefon yok. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. ISNOWX abiye de abone olun lan. İki kere söyledim. Bak.